altı Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremler on bir ilimizde büyük yıkıma neden oldu. elli bine yakın canımız hayatını kaybederken şehirlerse harabeye döndü. Felaketin ardından yeni depremler ve artçı sarsıntılarsa bölgede sık sık yaşanıyor. Bu kez AFAD verilerine göre sabah sıfır sekiz on dörtte Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde dört nokta altı büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sarsıntı yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleşti. Deprem çevre illerden de hissedildi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü ise depremin merkez üssünü Göksun'un kırsal Yiricek Mahallesi, büyüklüğünü ise dört buçuk olarak açıkladı. Depremlerin yaraları hala sarılamamışken Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesi dün ve önceki günde sallanmıştı. Önceki gün sabaha karşı ilçede önce üç buçuk şiddetinde, ardından da saat sıfır dört kırk birde dört nokta bir büyüklüğünde deprem olmuştu.